Gözümüzü kapattık. 2023 seçimleri olmuş. Ertesi günündeyiz. Sanki koltukları değişmezcesine politika güdenlerin de artık koltuklarından gittiğini görüyoruz. Cumhurbaşkanı Kemal Kılıçdaroğlu. Peki Türkiye nasıl bir güne başlayacak?
Seçimin bir gün sonrasını söylüyorsunuz.
Evet.
Çok güzel. Ben çok sevdim bu soruyu. Evvela şunu söyleyeyim. Balkon konuşmaları yapılmayacak. Yani ikincisi seçilmiş Cumhurbaşkanımız Çankaya Köşkü'ne gidecek. Mazbatayı aldıktan sonra devir teslim Çankaya'da yapılacak. Türkiye ekonomisinin iyileşmesi adına bir demokratik güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçme taahhüdü hükümet tarafından açıklanacak. Yani bütün dünyaya biz, Cumhurbaşkanımız çıkacak, diyecek ki biz şu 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 programı başlatıyoruz. Bu saatten sonra Türkiye normalleşecek ve aynı zamanda huzurlu bir ülke olacak diyecek. Hızlı bir şekilde ekonomide iyileşmeyi göreceğiz. Hızlı bir şekilde hukuk sistemimizde iyileşmeyi göreceğiz. Bürokraside liyakatli kadroların yer aldığını göreceğiz. En azından, en azından seçimden bir gün sonra sabah uyandığımızda attığımız herhangi bir tweet sebebiyle gözaltına alınmayacağımızı bileceğiz. Hiçbir şekilde kimse bu duyguyu yaşamayacak. Ve demokrat amca, gençlerin demokrat amcası gerçekten de gençlere vaat ettiği bütün sözleri çok kısa bir süre içerisinde tutacak. Bizler de Cumhuriyet Halk Partisi kadroları olarak görevimiz ne olursa olsun, bu partinin yöneticileri olarak bu programın daha da derinleşmesi, hükümet programının derinleşmesi adına katkı sunacağız.